İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Türkiye genelinde saat sıfır sekiz otuz itibariyle on üç bin dört yüz kırk güvenlik personelinin katıldığı dört yüz altmış altı terörle mücadele operasyonunun yürütüldüğünü açıkladı.
Yat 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 yat. Yat yere. Yat yat. Yat yere.
Bakan Yerlikaya, Kahramanlar Operasyonu kapsamında Mersin, Van, Şanlıurfa, Mardin ve Aydın'da on iki şüpheli terör örgütü üyesinin yakalandığını duyurdu. Mersin İl Jandarma Komutanlığı ekipleri P K K, K C K, P Y D, Y P G silahlı örgüt üyesi dört şahsa yönelik operasyon düzenledi. Mersin İl Jandarma Komutanlığı ekiplerince P K K, K C K, P Y D, Y P G terör örgütünün faaliyetlerinin deşifre edilmesi ve engellenmesine yönelik sürdürdüğü çalışmalar sonucunda silahlı terör örgütü içerisinde geçmişte Suriye ülkesinde silahlı faaliyet gösteren ve sosyal medya üzerinden propaganda yapan dört şüpheli tespit edildi. Bunun üzerine Mersin Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde tespit edilen terör örgütü üyelerinin yakalanması amacıyla Silifke ve Akdeniz ilçelerinde düzenlenen eş zamanlı operasyonda dört şahıs yakalanarak gözaltına alındı.
Yat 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 yat. Yat yere. Yat yere. Yat gir gir gir. Gir gir.
Şüphelilerin adreslerinde yapılan aramadaysa ele geçirilen çok sayıda materyale ve dokümana da incelenmek üzere el konuldu.
Kim? Tarla yanıyor.
Jandarmadaki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen şahıslar çıkarıldıkları mahkemece tutuklandı. Öte yandan İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya da sosyal medya hesabından gerçekleştirilen operasyonu duyurdu. Yerlikaya, bölücü terör örgütüne yönelik tüm Türkiye'de başlatılan Kahramanlar Operasyonları çerçevesinde Mersin, Van, Şanlıurfa, Mardin ve Aydın'da on iki şüpheli terör örgütü üyesi yakalandı. Aziz milletimizin bilmesini isterim ki teröristlerin hiçbirine göz açtırmayacağız. Güvenlik güçlerimizin üstün gayretleriyle mücadelemize aralıksız devam edeceğiz ifadelerini kullandı.